Merhaba, adım Süreyya. yirmi beş yaşındayım. Daha önce bir anaokulunda çalıştım. Çocukları çok severim. Biz de seni çok sevdik Süreyya. Bence hemen işe başlamalısın. Hala, pak, pak. Ömer, halacığım, annene niye söylemiyorsun? Her şeyi benden istiyorsun. Hala, mama. Süreyya Hanım, ben bir eşimle konuşayım. Sizi daha sonra ararız. Ay yenge, abim ne diyecek sanki? Zaten sen işe başladın başlayalı Ömer'e ben bakıyorum. Geçen parkta beni annesi zannettiler. Bir de diyorlar ki bir tane daha doğur. Abartma istersen Şevval. Zaten yarım gün çalışıyorum. Gelin görümce hiç iyi anlaşamıyorlar. Bu iyiymiş. Neyse yenge, sen bilirsin. Ben çıkıyorum, kuaföre gideceğim. Şu üstümün başımın haline bak. Tamam yeğenim, seviyorum ama bir yere kadar. Hala, düt düt. Şevval, birkaç saat sonra gitsen olmaz mı? Benim biraz işim var. Zehra Hanım, ben bugün müsaitim. Eğer isterseniz birkaç saat yanınızda durabilirim. Yani bilemedim ki şimdi nasıl olur. Ofiste yapmam gereken işleri de eve getirdim. Hem Ömer hem o. İkisini aynı anda yapamam. Gerçekten müsaitseniz şöyle iki saat kadar durursanız çok memnun olurum. Hadi bakalım, bu çorbanın hepsi bitecek. Aç bakalım ağzını. Mama. Buğra, neden bana göstermeden onaylıyorsun? Bir ara bakacaktım ben onlara. O kadar emek boşa mı gitti şimdi? Tamam, sen ne diyorsan o olsun. Dedikleri tam anlaşılmasa da eşiyle kavga ettiğini anladım. Ay, yakalanmadan kıyıya çekileyim. Kusura bakma canım ya, biraz fazla abarttım. Şu bakıcı olayından dolayı biraz fazla stresliyim. Yok yok, ben bir şeyler hazırlarım. Çok teşekkür ederim Ömer'le ilgilendiğin için. Ömer çok tatlı bir çocuk. Zevkle baktım. Karnını doyurdum. Şu anda uyuyor. Sebze çorbası da hazırladım. Siz uyandığında içirirsiniz. Ay ne ara yaptınız çorbayı? İşe öyle bir dalmışım ki hiç fark etmedim. Ben eşimle konuştuktan sonra size dönüş yapacağım. Nerede kaldın Süreyya? Burada seni beklerken ağaç oldum. Ne yaptın? İşe alındın mı? Henüz alınmadım. Nasıl alınmadın? Çok hayal kırıklığına uğrattın beni. E o zaman niye bu saate kadar telefonlarını açmıyorsun? Telefonum sessizdeydi. Henüz alınmadım ama büyük ihtimalle alınacağım. Çünkü kendimi çok sevdirdim. Hatta birkaç saatliğine evlerinde durup Ömer'e baktım. Bu gelin görümce hiç anlaşamıyorlar. İşte bana böyle haberlerle gel.
Anlat bakalım başka neler oldu? Eşiyle de telefon görüşmelerini dinledim. Onunla da kavga ediyordu. Huysuzun teki. Kimseyle anlaşamıyor. Aynı arkadaşları gibi. Bundan böyle orada duyduğun her şeyi gelip bana anlatacaksın. Özellikle de Elif'le ilgili olanları. Tamam, şimdi ödememi alabilir miyim? Ne ödemesi? Biz seninle öyle bir şey mi konuştuk? Bedavaya ajanlık yapacağımı sanmıyorsun herhalde. Para harcamam gereken bir sürü yer var. Alo anne, müsaitseniz kahvaltıya geliyoruz. Ay kızım ne demek? Bekliyorum tabii ki. İstersen yardıma Ayşe'yi yollayayım. Yok anne yok, geldim sayılır. Çocukların bezi kalmamış, bakkala gireceğim. Ekmek falan lazımsa gelirken alayım. Bak kızım, canın ne istiyorsa söyle, sen gelene kadar hazırlayayım. Bir şey hazırlama anne. Zaten aldığım kiloları veremiyorum.
Anneanne, hamur kızartır mısın?
Sen Eda'ya bakma. Ben gelirken bir simit alırım ona. Tamam, hadi geç kalmayın. Ben hemen hamuru mayalayayım. Ya da yetişmez. Ayşe'yi fırına yollayayım, o alsın hamuru.
Anne parka gidelim lütfen lütfen. Belki Azra da oradadır. Anne hep kardeşlerimin istediklerini yapıyorsun. Beni bir kere bile parka götürmüyorsun.
Ama kızım şimdi anneannen bekliyor bizi. Hem hava da soğuk.
Anneanneye geç mi kalınırmış? Hem anneannem bize kızmaz ki. Beş dakika geç gidelim. Ben anneanneme söylerim.
Tamam, hadi gel biraz sallayayım seni.
Oley canım annem.
Kızım şimdi kardeşlerini ağlıyor. Gidelim, söz ben seni Ayşe teyzenle yollayacağım.
Sizi artık az seviyorum.
İdil, ben on dakikaya hazırım. Bahçede görüşürüz. Ya ne geç kalması. Geliyorum işte. Ay şimdi hiç uğraşamayacağım. Gelince toplarım bu eşyaları da. Ayşe kızım, beş dakika fırına git de hamur alıp gel. Ne yapacaksın anne hamuru? Birazdan ablan geliyormuş. Eda'nın canı çekmiş, ona hamur kızartacağım. Anne aşk olsun. Geçen ben istediğimde yapmamıştın. Şimdi de Eda'yı mı kıskanıyorsun Ayşe? Hemen gidip alayım da şu hamuru. Kızları bekletmeyeyim. Of abla ya, artık bir çıkar mısın odadan? Dersi mi dinleyeyim seni mi? Unutma bu oda tek senin değil. Çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Hem zaten canlı derse katılıyorum ayağına. Ne evde iş yapıyorsun ne de bakkala gidiyorsun. Bütün işler bana kaldı. Abla beş dakika molam var, onu da seninle harcayamam. Ben annemin dikiş odasına gidiyorum. Orada dinleyeceğim. Şu Ayşe ablam evlenip gitse de rahatlasam.
Ya da yok yok, o zaman evin bütün işi bana kalır.
Anneanne bakma sen şimdi bunların uslu uslu durduğuna. Yol boyu ağladılar. Annemi çok üzdüler.
Ah kızım, sen çok mu yoruluyorsun? Kıyamam ben sana. Ne yaptınız? Daha bakıcıyı bulamadınız mı? Bakıcıya falan gerek yok anne. Ben bakıyorum çocuklarıma.
Anneanne ben az önce sana bir şey söyledim ama bana cevap vermedin.
Eda yavrum, ne demiştin sen az önce?
Yok bir şey anneanne. Ben en iyisi içeri geçeyim.
Elif, kızım sen hasta mısın? Göz altların çökmüş. Yok anne, yorgunluktandır. Hiç işim gücüm bitmiyor. Tam ikizleri yediriyorum, içiriyorum, uyutuyorum. Bu sefer Eda'nın istekleri başlıyor. Ona da hak veriyorum ama bu sefer hiç oturup dinlenmeye vaktim kalmıyor. Çok özledim eskisi gibi arkadaşlarımla vakit geçirmeyi. Ayda bir gün dahi olsa yeter. E kızım tamam işte. Ben, Ayşe, Leyla bakarız birlikte çocuklara. Sen arkadaşlarınla görüş. Yanlış anlama ama anne, siz bakamazsınız. Benden başkasında durmuyor ikizler. Elif, ben de üç tane çocuk büyüttüm. Hadi sen şimdi ara arkadaşlarını, bir plan yapın. Abla hoş geldin. Çocukları da çok özledim ama kızlar kapıda bekliyor. Artık gelince severim. Anne bırakıyorum hamuru şuraya. Ayşe kızım, birkaç saatliğine evde bana yardım et. Şu çocuklara bakalım. Ablan da arkadaşlarıyla bir dışarıya çıksın. Ama anne ben kızlara söz verdim. Yok Ayşe boş ver. Bakma sen anneme. Sen çık arkadaşlarınla gez. Of abla ya. Böyle dedin ya, vicdan yaptım şimdi. Kızlara söyleyeyim de birkaç saat sonra çıkarız. Beyza yola çıkacağız. Çok fazla su içme. Ne yapayım? Cildim çok kurudu. Su içmem lazım. Bu Ayşe nerede kaldı ya? Sonunda gelebildin Ayşe. Şey kızlar, birkaç saat sonra çıksak olur mu? Ayşe ne diyorsun sen ya? Hazırsın işte, çıkalım artık. Ya ben hazırım da ablam geldi. Çok zor durumda. Birkaç saat çocuklara bakarız. O da arkadaşlarıyla dışarı çıkacakmış. Bakarız derken ben bez falan değiştiremem. Boş ver Ayşe'yi İdil. Biz birlikte çıkalım. Başka zaman da Ayşe ile çıkarız. Kusura bakmazsın değil mi Ayşe? Hmm, düşün Ayşe. Nasıl bensiz dışarı çıkmalarına engel olabilirim? Buldum. Tabii tabii kızlar. Siz gezip eğlenin. Benim yüzümden keyfinizden olmayın. Ben bakarım üç çocuğa birden. Ayşe, bu sen misin? Normalde kızıp bağırıp tepki vermen lazımdı. Zaten şu an içimden onları yapıyorum.
Elif ablam bana ajitasyon yapınca işe yaramıştı. Bu kızların üzerinde niye yaramıyor? Ablam biraz rahat etsin diye gidip Ece ile Efe'nin mamalarını yapayım. Oradan da Eda'nın saçını öreyim. Size iyi eğlenceler. Ay Elif ablam, bilsen ki senin için ne fedakarlıklara katılıyorum. Aynılarını da Leyla'dan bekliyorum. Beyza, önce sen söyle. Ya acaba iki saat sonra mı çıksak? Nasılsa gideceğimiz yer kaçmıyor. Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Ayşe'siz oraların hiçbir tadı olmaz. Tamam o zaman, benim bir projem vardı, ben onu yaparım. Ben de dolaplarımı düzenleyeyim o sırada. İki saat çabucacık geçer. Ayşe!
Bence çok güzel oldum. Aynı Ayşe teyzeme benzedim. Artık beni de severler. Anneannem de kardeşlerimi seviyor. Teyzem benimle ilgilenmiyor. Annem de zaten parka götürmedi. Güzel bebeğim, sana da makyaj yapayım mı?
Eda, yine mi benim makyaj malzemelerimi kullandın? Ya onların hepsi marka. Bir sürü para verdim. Hii, makyaj temizleme suyumu da mı bitirdin?
Ama teyze bak, artık taşırmadan yapıyorum. Sana da yapayım mı?
Gel hadi kucağıma. Hiçbir yere dokunmadan seni banyoya götüreyim.
Teyze biliyor musun? Sen bugün beni parka da götüreceksin.
Ya başka?